Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu paylaşımımda sizlere oyun sonu örneği göstereceğim. İki tane. İlk örnek Anatoly Karpov'dan gelecek ve Karpov bize oyun sonu dersi verecek. Peki ders verirken nelere vurgu yapacak? Üç konu. Bu üç konuyu önceki paylaşımlarımda da mutlaka dile getirmişimdir. Tekrar tekrar anlatacağım. Ta ki siz uygulayana kadar. Bir. Şahın oyuna aktif katılımı. Öyle ki şahlar oyun sonunda başrole geçen taş olur. İki. Geçer piyon oluşturmak. Bu konumda geçer piyon oluşturamaz beyazlar. O zaman ne yapacak? üç numaralı hareket planına girecek. Nedir o? Piyon zayıflığı oluşturmak. Öğretmenim, ben piyon zayıflığı nasıl oluşturacağım? Sağlam piyon yapılarına bir piyon ile saldıracaksın. O sağlam piyon yapısını parçalayacaksın. Parçalandığı zaman da o piyonları dalından koparacaksın. İzleyelim, görelim. Söz, sahne Anatoly Karpov'un. Karpov bu konumda sayarsanız bir piyon geride. Bir piyon geride ama siyahların hem C altı piyonu, hem C altı piyonu hem de A altı piyonu zayıf. Aslına bakarsanız beyazların da B dört piyonu zayıf. Ama biz ne öğrenmiştik? Bir zayıflık kendisinden yararlanabiliyorsa, yani ona saldırabiliyorsak gerçek bir zayıflıktır. Yoksa lafta kalır. Biz beyazlar bu konumda C altı ve A altı piyonlarına saldırabilir. Aslında A altıya çok fazla saldıramaz. E, çünkü şahını ve filini katabilir ama şahını katamayacak. Ama C altıya hem şahıyla hem de filiyle saldırabilir. Ama siyahlar da tam zamanında o piyonu koruyabilir. B dört piyonuna bakarsak siyahlar bu piyonu saldıramaz. Şimdi Karpov'un bu oyunda ne oynadığını bir kenara bırakalım. Biz ne oynardık veya ne oynamalıydık ona bakalım. Biz bir kez bu oyunda şah ile C altı piyonuna saldırmak için şematik düşünerek C beş karesine hareket etmeyi planlardık. Peki doğru mu bakalım? Şah F dört, şah F sekiz. Siyahlar da tabii ki C yedi karesinde hazır bulunacak. Çünkü C beş karesine gelen şahın B altı ve D altı karelerinden rakip kampa girme tehdidi de var. Bu tehditleri de kontrol altına alması gerek. Şah E üç gelsin. Hocam neden E dörtten gelmediniz? E, E dörde gelirsek kardeşim filin çaprazına niye gireyim ben? O zaman açarak şah çeker, oyunu kaybederiz. Fili alır, sonra B dört alır, geçmiş olsun. Her zaman dikkatli olacaksınız. Satranç titiz bir oyun. Aynı sizin gibi. Evet, şah E yedi, şah D dört. Hocam burada C beş işe yarar mı? Yaramaz. Çünkü burada C beşi direkt şahla alabilirim. F üç kare fili piyon tarafından korumada olduğu için. Şah D yedi, şah C beş hem C altıya saldırıyor hem de B altıdan girecek. Ama siyahlar şah C yedi tutabiliyor.
Ama hocamız ne diyor? Tutmak çözüm değildir. Dertlerin, sıkıntıların devam etmesidir. Biliyorsunuz Zugzwang motifi bu tip konumlarda harekete geçer. İnanmıyorsanız bakalım. Siyahların H beş piyonu, H beş piyonu oynuyor mu? Oynamıyor. G, G, G piyonu oynayabilir mi? Oynarsa piyon gider. Oynayamıyor. F piyonu oynar mı? Oynamaz. Oynarsa geçerken de alır. E, normalde normal F altıdan da alabilir. E altı piyonu oynamıyor. C altı oynamıyor. A altı oynamıyor. Şah oynarsa beyaz şah içeri dala, dalar. Tek oynayacak taş A sekiz B yedi şeklinde fil kalıyor. Siyahlar bu şekilde bekleyebilir. Ama beklemek e, çözüm değildir. Beklemek e, mağlubiyete seyirci, seyirci kalmak olabilir. Ama burada beyazlar ne yapmalı? Sonuçta beyazlar da şahını oynayamıyor, piyonunu oynamıyor, filini oynamamalı. Ne yapmalı? İkinci bir koz oluşturmalı. İkinci bir zayıflık oluşturmalı. Oranına nerede yapacak? Şah kanadında yapacak. Hocam buradaki piyon yapısı çok sağlam. Nasıl yıkacağız? Yıkacaksın. Piyon duvarlarını kullanacaksın. Bak mesela G dört hamlesini kullanacaksın. Sen G dört oynadığında H beşi istiyorsun. Almak zorunda. Alınca fille alacaksın. Sonra belki H beş süreceksin. Almaya zorunda bırakacaksın. Sonra F yedi alacaksın. Ama bu kadar kaba da bu oyunu oynamayacaksın. Bir dakika. <laughs> Evet. Bu kadar kaba da bu oyunu oynamayacaksın. Nasıl yapacaksın? Beyazın acelesi yok. G dördü sürmeden önce önce bir fil F üç, e, fili E dörde gelmeli ki F üç hazırlık hamlesini yapabilsin. Siyahlar bekliyor. Bakın bekleyecek, başka şey hamlesi yok demiştik. F üç hazırlık hamlesi. Siyahlar bekliyor. Beyazlar beklemiyor. Operasyonu tam hızda devam ettiriyor. Şimdi siyahlar bu piyonu alamaz. Alırsa F G dörtten sonra H beş hamlesiyle geçer piyon oluşur. Oradan ayvayı yer siyahlar. Bu yüzden ayvayı yemek de önemli bir satranç terimi arkadaşlar. <laughs> G dört sürdüğünde siyahlar almazsa ne olacak? Beklerse ben alacağım. Ben alacağım ve burada zayıf piyon oluşturacağım. Burada bir zayıf piyon daha oluşturacağım. Peki sonra ne yapacağım? O zayıf piyonlara saldıracağım. Olmuşları dalından toplayacağım. Ne yapacağız? F dört yapacağız. Fil bekleyecek. Filimizi nazikçe F üçe çekeceğiz. Oradan H beş, oradan F yedi. Haydi bakalım geçmiş olsun. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Peki Karpov, Üstad Karpov ne yapıyor? Üstad Karpov şahını C beşe gitse de şahını C beşe gitse de şahını Şah kanadında tutsa da aynı fikirle kazanabileceğini görüyor. Yani işin e, sonucuna lafı dolandırmadan uzat, lafı dolandırmadan ulaşıyor. Nasıl ulaşıyor? Şah F dört geliyor. Tabii ki siyahlar şah F sekiz oynuyor. Burada şah G beş oynamaya karar veriyor. Yani şah F altıya girmek istiyor. Siyahlar bunu şah E yedi hamlesiyle engelleyince de şimdi bahsettiğimiz planı uyguluyor. Fil E dört geliyor. Fil zaten buraya basıyor. Siyah fili de buraya bağlıyor diyor. Dolayısıyla ben şah kanadından ikinci bir zayıflığı oluşturmam gerekiyor diyor. Aslında bu örnek iki, iki zayıflık prensibi, prensibi diye bir prensip vardır. Ee, ona bir örnektir arkadaşlar. Aynı zamanda satrançta bir zayıflığı korumak mümkün, birden fazla zayıflığı korumak imkansızdır diye söylerdi sevgili hocamız Adrian Mihalçişin. Evet, F üç hamlesi, şey fil bekliyor burada. Beyazlar F üç oynuyor, fil bekliyor ve burada G dört oynuyor. Yine fil bekliyor. Çünkü aldıktan sonra da H beş var demiştik. Ve burada beyazlar G H beş, G H beş alıyor. Ee, Şah H beş alınabilirdi aslında. Ee, ama Şah H beş almamış. Karpov aşırı temkinli oynayarak benim takipçilerime otokontrolünün ne kadar üst düzeyde sergilendiğini göstermek istemiş. Şah H beş alınsaydı ne vardı? Ee, belki de F beş hamlesinden korktu. F beşe E F beş şah, şey E F altı şah F altı belki de öyle oynamak istemiyordu, bilmiyorum. Bakmam lazım. Ama burada F dört oynuyor ve daha temkinli bir yol ile H beşi alıyor. Oyunu da bu şekilde kazanıyor arkadaşlar. Bu oyunu incelerken siz şu devam yoluna da bakmanız lazım arkadaşlar. Burada fili B yediye çekmek yerine siyahlar C beş oynayarak son bir şansını deneyebilirdi. Çünkü oyun kayba girdi artık. Ee, beyazların dikkatini, oyun disiplinini burada ölçebilirdi. E, bunu ben de denerdim e, açıkçası. Çünkü mesela bunun devamını siz oynayın bakalım. Fil A sekizden sonra e, siyahlar C B dört alıyor. Eğer burada doğru adımları atmazsanız iki tane geçer piyon, pardon iki tane geçer piyon bu oyunu kazanır. Burada dikkatli adımları atarsanız da bu piyonlar hemen bloke olur. Doğru cevaplardan biri ki en temeli bu. Fil C altı gelir. B üçe de fil A dört gelir. İster piyonu. B iki sürdürür. Ona da fil C iki gelir. Artık A beş piyonu gelse de fili buradan bloke edeceği için e, oyun biter. Siyahlar bu blokeyi ancak şahını adım adım gelerek kaldırabilir. Ama o gelene kadar beyaz şah da buradan e, piyonları toplayacak ve oyunu kazanacak. Eğer şah, siyah şah Vezir kanadına yönelmezse o zaman beyazlar ne yapacak? Beyazlar klasik planını uygulayacak. G dört ile oradan H beş piyonunu alacak. H piyonunu geçer piyon yap- yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimi de başka bir paylaşımda sizlere sunmak istiyorum. Çünkü bu örneğin dakikası dokuz dakikayı bulmuş. Çok uzun örneklerle sizi boğmak istemiyorum. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Umarım bu örnek size yol gösterici olmuştur. Unutmayın, oyun sonu denince aklınıza üç şey gelecek. Şahı oyuna katmak, geçer piyon oluşturmak, piyon zayıflığı oluşturmak. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.